Yozgat, Niğde, Sivas ve Kırşehir'de kar yağışı aralıklarla devam ediyor. Yozgat'ta kent merkezinde gece başlayan kar etkisini sürdürüyor. Karayolları ve Yozgat Belediyesi ekipleri yollarda kar küreme ve tuzlama çalışması yapıyor. Vatandaşlardan Nebi Karahan, mevsimin çok kurak geçtiğini, kar yağmasına sevindiklerini söyledi.
Vallahi ne söyleyeyim, geç geldi ama Allah'ın işine karışılmaz. Rahmet yağıyor. Teşekkür ederim.
Çok kurak gitti. E, tabii e, mevsim itibarıyla yağış az oldu, kurak gitti. Yani zamanı beklen olması gereken Allah'ın bereketi işte.
Bereket, bereket maşallah.